اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Aziz Müslümanlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz, gönüllere huzur getirdiniz. Siz peygamber torunundan gelen, evladı Resul'ün neslinden gelen, omuzu güçlü Seyyid Muhammed'in ziyaretine geldiniz. Sizler birer ömre sevap aldınız. Ne mutlu sizlere, selam olsun sizlere. Selam olsun sizlere. Şimdi ben Muhittin Hoca'ya veriyorum. O konuşacak.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli hemşehrilerimiz, uzaktan ve yakından gelen kardeşlerimiz, Allah dostlarını sevdiği için, evliyaları sevdiği için mübarek dedeyi ziyarete gelen siz kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Bu yıl beşincisini gerçekleştirdiğimiz Seyyid Omuzu Güçlü Hazretlerini anma ve pilav günü şenliğimizi tertip ediyoruz. Cenab-ı Allah hepimizi ve sizleri muvaffak etsin, rızasına erdirsin. Değerli kardeşlerim, kısaca malumat vermek lazım ediyor. Bu mübarek dede kimdir? Bu mübarek Allah dostu kimdir? Niçin biz buradayız? Bunların izah edilmesi gerekiyor. Ama hava sıcak. Çocuklar ortada dolanıyor. Hastalanabilirler. Onun için fazla uzatmayacağım. Kısaca bir malumat vereceğim. Bu dede ismi Seyyid Omuzu Güçlü Hazretleri'dir. Adı Muhammed'dir. Babasının adı Ali'dir. Ta Arabistan'dan, Resul'ün neslinden, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin neslinden buralara gelen bir kişidir. Buralar ehli dalalet ve ehli küfrün elindeydi. Selçuklu sultanları gayret ettiler. Allah yolunda cihad ettiler. Canlarını verdiler. Kanlarını akıttılar. Bu memleketi bizlere hediye ettiler. Ehli küfrü tepelediler. Bizleri bu memlekete yerleştirdiler. İşte bu dede de onlarla birlikte geldi. Buraların Müslümanlaşmasına, buraların ehli imanın yerleşmesine vesile vasıta oldu. Şimdi bu dede 700 yıl önce yaşamış. 700 küsür yıl olmuş. Buralara gelmiş. Çevre ahali ekmiş, dikmiş. Yanında sofuları var imiş.
Kazanılan, elde edilen ürünü gelenlere, gidenlere, yoksul insanlara, Türkmenlere dağıtmış ki bu memlekete yerleşsinler, buralarda ehli iman olsun demişler. Bu mübarek dede yıllarca ve yıllarca garibane yatıyor idi. Issız bir yer idi, bir dağ başı idi. Bu mübarek dede hazretleri Seyyidimiz Efendimiz Muhammed Hoca Efendi'ye seslendi. Gel, ihya eyle, senle kardeş olalım, ahiret kardeşi olalım. Bu memleket insanına duyur, Resul'ün neslinden gelen birisiyim. Şimdi beni garibane koydular, türbemi harap ettiler. Hatta gafil insanlar geldi, benim türbemi parçaladılar, yıktılar diye seslendi. Ve Allah nasip etti. Buralara geldik. Türbeler inşa oldu. Tekrar inşa oldu, bina oldu. Dede Hazretlerinin parçalanmış türbesi yeniden imar oldu. Yanına bir mescit bina edildi. Siz değerli kardeşlerimizin katkılarıyla, cömertlikleriyle bu beldelere yollar açıldı. Bakın Kızılören'e yeni bir yol açıldı. 3-4 kilometre var. 4-5 gündür dozer çalışıyor, greyder çalışıyor. Buranın toprakları da kurtuldu. Buralarda ekin kaldıran insanlar hayır dua edecek. Buralara ziyarete gelen insanlar hayır dua edecek. Bu yollar hep Dede Hazretlerinin himmetiyle oldu. Değerli kardeşlerimiz, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fikum emreyni len tadillu ma temessektum bihima kitaballaha ve itreti. Yani ey insanlar, ey insanlar, ey insanlar, ben sizlere iki emanet bırakıyorum. Bu iki emanete sarılırsanız asla ve asla dalalete düşmezsiniz. Ehli küfrün ve dalaletin elinde oyuncak olmazsınız. Birinci emanetim Kur'an'ımdır. Allah'ın vahyettiği o aziz Kur'an'dır. Terennüm ediniz, okuyunuz, evlatlarınıza da okutunuz. İkinci emanetim neslimdir. Onlara saygı gösteriniz. Onların peşi sıra gidiniz. Sizlere bunlar emanettir buyurdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Değerli kardeşlerimiz, bu dede bizlere emanettir.
Bu Dede Hazretleri bizlere emanettir. Resul'ün emanetidir. Bizlere Resul'ün emanetidir. Yarın hepimiz toprak altına girince Resul'e şefaat için vardığımızda bizlere diyecek ki: ey ümmetim, ben kendi neslimden bir evladımı senin hanene gönderdim. Senin köyüne, kasabana, memleketine gönderdim. Şimdi sen bu mübarek veliyi, yani benim neslimden gelen Omuzu Güçlü Hazretlerini tazim edip ikram ettin mi? Onun türbesini ziyaret ettin mi? Onun kapısında hayır dua istedin mi? Diye Resul-i Ekrem soracak. Cenab-ı Allah Resul'ün şefaatine nail eylesin. Evliyaların şefaatine bizleri nail eylesin. Cenab-ı Allah rızıklar gönderir. Göklerde bulutlar yağmur yağdırır. Bak dün bir yağmur yağdı. Haftalarca, aylarca yağmur yağmamış idi. Ekinler yandı. Ekinler arasındaki börböcük de yandı. Cenab-ı Allah bu dede hürmetine, bu mübarek dede hürmetine yağmurlar gönderdi. Bizler bu dedelerin peşi sıra gideceğiz. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, bizler Allah dostlarını seven insanlarız. Resul'ün emanetini muhafaza edeceğiz. Bu bir. İki, ikinci meseleyi de Cenab-ı Allah Kur'an'da açıklıyor. Bakın diyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ey insanlar, ey müminler, sakın ola Allah'ın zikrinden gafil olmayın. Şanıma yemin olsun ki eğer diyor Cenab-ı Allah, ben Allah isem, şu kainatı yaratan Allah isem, zikirden kaçan insanların dünyasını başına dar ederim. Maişetini, geçimini kıstıkça kısarım. Rızkı kısarım. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ahirette de kör olarak haşrederim. O gelir. Ya Rabbi, قَالَ Rabbi lima haşerteni a'mâ ve kad kuntu basira. Ya Rabbi, sapasağlam gözleri olan bir adam iken niye benim gözlerimi kör eyledin? Ahiret günü beni böyle rüsva eyledin der. Ben de derim ki قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Ben hani sana hocalar gönderdim. Ben hani sana Resulümün neslinden veliler gönderdim. Gel Allah yoluna dön.
Gel, günahtan uzaklaş, zikre sarıl dedim. Sen ne yaptın? Unuttun. Kıyamet günü unutanların unutulduğu gündür diyor Cenab-ı Allah. Değerli inananlar, değerli müminler, Allah'a bağlı insanlar, Allah'ı seven insanlar, hoş geldiniz. Sizler dedenin misafiri oldunuz. Rabbim sizlere merhamet etsin, genişlikler ihsan etsin. Çocuğu olmayanlara çocuklar versin. Rızkı olmayanlara genişlikler versin. Okuyan evlatlara zihin açıklıkları ihsan eylesin. Dede de dua eyleyin, dua eyleyin. Ne sıkıntılarınız varsa biiznillah kurtulursunuz. Her türlü sıkıntılardan halas olursunuz. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah sizleri, bizleri ve bizlerin geçmişlerini ve sizlerin geçmişlerini af mağfur olunan kullar arasında ilhak ve ilave eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, ben Efendi Hazretlerine sözü bırakıyorum. Lütfen gezinmeyin, Efendi Hazretlerinin sözlerini dinleyin. Onun mübarek sözlerinden istifade edin. Gün gelir bulamazsınız. Gün gelir dersiniz ki Efendi öldü, Hoca Efendi buradaydı. Vaaz ediyordu, bizlerle oturup kalkıyordu. Şimdi o da yok. Bizleri toplayıp Allah'ın kitabını anlatan bir adamcağız da yok diye içinizden geçirirsiniz. Şimdi fırsat zamanıdır. Kulaklarınızı açın. Allah'ın kelamını dinleyin. Resul'ün sünnetini dinleyin. Efendi Hazretlerinin sözünü dinleyin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aziz Müslümanlar, biz çok uzatmayacağız. Siz buraya geldiniz, ne mutlu size. Bu dedenin himmeti büyüktür. Onun için ki sizler manevi umre yaptınız. Sizlere Rabbim merhamet, rahmet etti. Bu vesileyle geldiniz. Rabbim merhamet, rahmet etmeseydi buraya gelmezdiniz. Rabbim sizlere çok acıdığı için böyle Ehl-i Beyt'in, Evladı Resul'ün ziyaretine geldiniz. Buradan bol bol sevap alacaksınız. Ben uzatmayacağım. Kargaşanlık çıkarmayın. Buradan bir lokma yiyin. Şifa niyetine, her ne niyetine yerseniz Rabbim size ihsan eder. Burada sözü kesiyorum. Sübhan Rabbina Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.